Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol hesabımızın adresini nasıl değiştirebiliriz? Yani Trendyol hesabımızın mevcut adresini yeni bir adres ile nasıl güncelleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben kendi Trendyol hesabımın adresini değiştireceğim ve yeni bir adres ekleyeceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar adresimizi değiştirebilmek için Trendyol uygulamamızdan Trendyol hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Sağ alt köşeden hesabıma basıyoruz. Bastıktan sonra buradan biraz aşağıya iniyoruz. Bakın en aşağıda hesap ayarlarım seçeneğimiz var. Hesap ayarlarıma basıyoruz. Bastığımızda burada ikinci sırada adres bilgilerim seçeneğimiz var. Adres bilgilerime basıyoruz ve burada arkadaşlar mevcut Trendyol'daki adresimiz gözüküyor. İstersek arkadaşlar bu mevcut adresimizin üzerine basarız. Bastıktan sonra biraz aşağıya indiğimizde en aşağıdan adresi sile basıp mevcut adresimizi silebiliriz. Veya arkadaşlar bakın hiç mevcut adresimizi silmeden sağ üst köşede adres ekle seçeneğimiz var. Sağ üst köşedeki adres ekle seçeneğine basarız ve burada yeni adresimizin bilgilerini doldururuz. Arkadaşlar genellikle adres başlığı kısmında sorun yaşanıyor. Bakın adres başlığı kısmına eğer siparişinizi eve istiyorsanız ev adresi, iş yerine istiyorsanız iş yeri adresi yazmanız lazım. Daha sonra zaten bilgilerimizi doldurup aşağı indiğimizde en alttan kaydet yapıyoruz. Kaydet yaptığımızda burada iki tane adresimiz oluyor. Arkadaşlar bakın sipariş verdiğimizde hemen en yukarıda teslimat adresi var. Bu teslimat adresine bastığımızda iki adresimiz de burada gözükür. Hangi adresimize sipariş vermek istiyorsak onu seçeriz. Veya isterseniz kullanmadığınız adresinizi sizlere gösterdiğim şekilde silebilirsiniz. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.